Merhaba, bu videoda Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın hayatından ve başarılarından bahsedeceğiz. Mahmud Abbas, 1935'te doğmuş, Filistin'in siyasi arenada öne çıkan bir lideridir. Siyasete adım attığı 1960'lı yıllardan bu yana Filistin halkının hakkını savunmaya devam etmiştir. Abbas, Fatah Partisi'nin kurucularından biri olarak bilinir. 2005 yılında Filistin Devlet Başkanı seçildi ve o zamandan beri bu görevi sürdürüyor. Hayırsever kişiliği ve ısrarlı mücadelesi, Filistin halkı arasında büyük bir saygı kazanmasını sağlamıştır. Aynı zamanda onu dünya liderleri arasında da tanınan bir isim haline getirmiştir. Uzun süreli başkanlık görevi boyunca Abbas, Filistin halkının yaşam koşullarını iyileştirmek için birçok reforma imza attı. Mahmud Abbas, günümüzde hala Filistin halkının haklarını savunmaya devam ediyor. Onun hikayesi, direnişin ve kararlılığın bir sembolüdür. Mahmud Abbas, Filistin'in egemenliği, bağımsızlığı ve toprakları için mücadele etmeye devam eden etkili bir lider olarak bilinir. Abbas, 2005 yılında yapılan seçimlerde aldığı oylarla halk tarafından desteklenmiş ve uluslararası platformda Filistin'in tanınması ve haklarının savunulması konusunda çeşitli girişimlerde bulunmuştur.